Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emin evimden aldığım şeyleri Emin evimden aldığım şey Emin Kırtasiye'den aldığım şeyleri gösteriyorum size.
Emin evimden. Emin Kırtasiye. Emin evimden ev mi alıyorsun, araba mı alıyorsun? <laughs> Manyak çocuk.
İlk önce böyle bir not defteri aldım. Okulda e, ödevlerimi buna yazmak için şey aldım.
Açarak göster bence. Daha güzel olur.
Tamam, açayım. Şöyle açıyoruz. Emin evim.
<laughs> Emin Kırtasiye.
Emin Kırtasiye'den aldık arkadaşlar hepsini. Daha bir sürü şey aldık bu arada. Daha bir sürü şey göstereceğim. Böyle bir tane şöyle açalım. Şöyle içi böyle. Çok güzel bir tane. Ben kendim seçtim. Böyle bir not defteri aldık. Sonra böyle pembe renkte bir tahta kalem aldık.
Dur bekle. Heh, tamam çekiyormuş.
Böyle pembe renk. Şöyle boyuyor. Sonra şöyle mor bir açacak aldık. Şöyle. Ne oluyor oğlum? Şuradan açılıyor. Buradan şöyle açılıyor. Buradan da dökülüyor. Sonra şöyle bir dakika. Heh. Okulda kullanmak için böyle tam iki, üçüncü sınıfa yetecek bir tane kalem aldık.
Yetmez.
Büsbüyük.
<laughs>
Büsbüyük bir tane kalem aldık. Arkasında silgisi var. Kurşun kalem. Çok güzel, beğendim onu. Sonra böyle siyah bir tane şeyimiz var. Tahta kalemimiz var. Sonra böyle bir tane uçlu kalemimiz var. Bunu da çok beğenerek aldım. Bunu direkt seçerek aldım. Çok güzel değil mi?
Orasını kameraya göster bakayım.
Bakalım. Şöyle.
Hmm.
Sonra bir tane de mavi renkli bir tane şey aldık. Noke. Şey, tahta kalem aldık.
Tahta kalemi.
Sonra böyle bir tane uç aldık.